Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Evet, bugünkü dersimizde bir değişiklik yapmak istiyorum. Öğrencilerimin isteği üzerine 7. Sınıf Sosyal Bilgiler 6. üniteden bahsedeceğim. Yani Etkin Vatandaşlık Ünitesi. Bu ünite başlığı altında Demokrasi Serüveni ve Atatürk'ten Milletimize Armağan başlığı altında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi demokrasi serüveninde ilk olarak demokrasiden bahsetmemiz gerekiyor doğal olarak. Nedir demokrasi? Yunanca demos yani halk ve kratos iktidar, egemenlik kelimelerinden türemiştir. Yani halk egemenliği demektir. Demokrasi insanların yönetime doğrudan doğruya ya da seçtikleri temsilciler vasıtasıyla katılma biçimidir. Günümüzde demokrasinin temelleri eski Yunan toplumunda ortaya çıkmıştır. Eski Yunan'da merkezi bir devlet yoktu. Birbirinden bağımsız site adı verilen kent devletleri vardı. Bu sitelerde halk agora adı verilen meydanda toplanıp bir meclis oluşturuyorlardı. Yasaları kabul eden, savaşa, barışa ve vergi toplamasına karar veren organ bu meclisti. Meclise sadece şehrin mahallelerinden seçilen hür erkek yurttaşlar katılabiliyordu. Bu uygulama tarihte bilinen ilk demokrasi örneğidir diyebiliriz. Geçmişten günümüze demokrasinin gelişimine bakacak olursak, M.Ö. 5. yüzyılda Roma Cumhuriyeti'nde 12 levha kanunlarında vatandaşlık hukuku ile devlet vatandaş ilişkileri düzenlenmiştir. Daha sonra 1215 yılında İngiltere'de ilan edilen Magna Carta ile kralın yetkileri sınırlandırılmış, krala ait bazı yetkiler soylulara dağıtılmıştır. Bu yetkilere sahip olan soyluların da halka bazı hak ve özgürlükler tanıması öngörülmüştür. 1689 yılında İngiltere'de ilan edilen Haklar Bildirisi ile kralın bazı yetkileri sınırlandırılmış, soylulara ve diğer yurttaşlara bazı hak ve özgürlükler tanınması öngörülmüştür. 1789'da Fransız İhtilali ile de Fransa'da mutlak monarşi yıkılmış, yerine Cumhuriyet yönetimi kurulmuştur. 1948'deki İnsan Hakları Evrensel Bildirisi ile devletler bireylere tanınan hak ve özgürlükleri güvenceye almak için uzlaşmışlardır. Demokrasinin tarihsel gelişmesi sırasında uygulanış şekillerinde de değişimler olmuştur. Şimdi bunlara bakacak olursak doğrudan demokrasi nedir ona bakalım. Halkın egemenliğini bizzat ve doğrudan doğruya kullandığı demokrasi türüne biz doğrudan demokrasi diyoruz. Doğrudan demokrasi halkın halk tarafından yönetilmesini öngörmektedir. Eski Yunan'da da olduğu gibi halkın bir yerde toplanıp oy kullanarak karar vermesi doğrudan demokrasidir. Temsili demokrasi nedir? Temsili demokrasi demokratik ülkelerde milletin egemenlik hakkını doğrudan değil de seçtiği temsilciler aracılığıyla kullandığı bir demokrasi uygulamasıdır diyoruz. Günümüzde ülkemizde olduğu gibi birçok ülkede de temsili demokrasi yönetimi uygulanmaktadır. Bu yöntemde halk kendisini temsil edecek kişileri seçer, o kişiler halk adına, halk için kararlar alır. Meclis ile kararı almakta zorlanır veya kendi içinde uyuşmazlığa düşerse bu yetkiyi halka verir. Halk oylaması yapılarak karar alınır. Burada referandum devreye girer. Halk oylaması anlamına gelir. Yarı doğrudan demokrasi uygulamasıdır referandum.
Halk oylaması referandum ya da plebisit olarak da bilinir. Anayasa değişikliği ve bazı yasaların kabulü gibi önemli meselelerde halkın iradesini belirlemek amacıyla yapılan oylamadır. Demokrasinin temel ilkelerini uygulayan ve koruyan devletler demokratik devlet olarak nitelendirilir. Türkiye Cumhuriyeti gibi demokratik devletlerin temel ilkeleri ve bu ilkelerin günümüzde ifade ettiği anlamlar şu şekilde açıklayabiliriz. Birinci olarak katılım. Vatandaşlar yöneticilerin belirlenmesi amacıyla yapılan seçimlerde oy vererek seçme hakkını kullanırlar. Seçimlerde aday olarak seçilme hakkını kullanırlar. Bunun yanında yöneticilerin kararlarında etkili olmak ve topluma fayda sağlamak amacıyla dernek ve vakıflar gibi sivil toplum kuruluşları kurarlar. Bu sayede ülke yönetiminde aktif olarak rol alırlar. Özgürlük, demokrasi yönetimlerinde bireyler düşüncelerinde ve davranışlarında özgürdür. Herhangi bir kısıtlama veya zorlamaya bağlı olmaksızın düşüncelerini açıklayabilirler ve istedikleri davranışları yapabilirler. Ancak özgürlüklerimiz başkalarının hak ve özgürlüklerine zarar vermemelidir, kanunlara aykırı olmamalıdır. Eşitlik, demokratik yönetimlerde bireyler arasında eşitlik prensibi vardır. Tüm vatandaşlar kanun önünde eşittir. Bu durum hukuk devleti olmanın bir gereğidir. Devletin sunduğu hizmetlerden de vatandaşlar eşit şekilde yararlanır. Bizim demokrasimizde de eşitlik prensibi vardır. Milli egemenlik, demokrasilerde egemenlik yani yönetme yetkisi millete aittir. Millet egemenliğini seçimler sayesinde kullanır. Seçilen cumhurbaşkanı ve milletvekilleri aracılığıyla milletin egemenliği devlet yönetiminde görülür. Çoğulculukta demokratik devletlerde aynı fikirlere sahip olan insanlar bir araya gelerek siyasi partiler kurarlar. Birden çok siyasi parti sayesinde farklı siyasi düşünceler kendilerini ifade etme imkanı bulabilir. Farklı seçenekler içerisinde istediği siyasi partiye oy veren insanlar çoğulcu bir demokrasi ortamını yaşatırlar. Parlamento deyince aklımıza ne geliyor? Latince bir kelimedir parlamento. Konuşmak amacıyla toplanılan yer demektir. Günümüz demokrasilerinde adına meclis denilmektedir. Demokraside esas olan insana verilen değer ve gösterilen saygıdır. Demokrasinin göstergelerinden biri de devletin halkın ihtiyaçlarını karşılamasıdır. Tarihimiz boyunca demokratik değerlere ait birçok uygulama görürüz. Köktürklerde insana verilen önemi ve sosyal devlet anlayışını Bilge Kağan yazıtındaki şu sözler açıkça gösterir. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım, çıplak milleti giydirdim, fakir milleti zengin ettim, başka milletler arasında onları pek üstün kıldım. Eski Türk devletlerinde adalet bir devlet töresiydi. Hakan bile kanuna aykırı davranırsa cezalandırılırdı. Türk milletinde meşveret kavramı vardır. Meşveret akıl toplamak demektir. Yani en doğruyu bulmak için birilerine danışılmasıdır. Bu işlem kurultayda yapılırdı. Kurultay neydi? Eski Türklerde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı meclise Toya'da kurultay adı verilirdi. Kurultayda devletin siyasi, askeri ve ekonomik konuları ile ilgili görüşmeler yapılır, kararlar alınır.
Kararlar alınırdı. Kurultaya Hakan'ın eşi de katılırdı. Türk İslam devletlerinde vakıflar ve şifahaneler insana verilen değeri göstermektedir. Sosyal yardımlarla insana ve diğer tüm canlılara faydalı olmaya çalışan bu kurumlar insan ve hayvan haklarını korumuşlardır. Ayrıca insanların sosyal hayata aktif olarak katılımlarını sağlamışlardır. Osmanlı Devleti'nde Şeyh Edebalı'nın insanı yaşat ki devlet yaşasın öğüdüne uygun hareket edildiğini, insana hizmet eden çalışmaların yapıldığı görülür. Osmanlı Devleti'nde halkın dini inançlarının serbest olması, mahkemelerde adaletle davranılarak kimseye haksızlık ve ayrımcılık yapılmaması buna örnek olarak gösterilebilir. Osmanlı Devleti'nde devlet adamı yetiştiren bir okul olan Enderun Mektebi'nde bireysel farklılıklara değer verilmesi, öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre eğitim görmesi de demokratik eğitim modeline güzel bir örnektir. Osmanlı Devleti'nde demokratik gelişmelere baktığımızda 1808 Senedi İttifak ile Osmanlı Devleti'nde padişah eyaletlerin ileri gelenleri olan ayanları tanımış ve onlara yetkiler vermiştir. Böylece Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkileri ilk kez kısıtlanmıştır. Buranın altını çizelim. Senedi İttifak ile Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkileri ilk kez kısıtlanmış oluyordu. 1839 Tanzimat Fermanı Gülhane Hattı Hümayunu ile Müslüman ve gayrimüslim halka can, mal, namus güvenliği ve mülkiyet hakkı verilmiştir. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti'ne padişah gücünün de üstünde kanun gücünün olduğu kabul edilmiş ve bu ferman ile Osmanlı Devleti hukuk üstünlüğünü kabul etmiştir. Bu durumda demokratikleşme yolunda atılmış en önemli adımlardan birisidir diyebiliriz. 1856 Islahat Fermanı ile Osmanlı Devleti'nde Müslüman ve gayrimüslimler eşit hale getirilmesi amaçlanmış ancak bu ferman hiçbir şekilde uygulanmamıştır. Avrupalı devletlerin baskısıyla ilan edilen ferman Tanzimat Fermanı'nın genişletilmiş halidir. Bu fermanla azınlıklar Müslüman halktan daha ayrıcalıklı hale geldiler. 1876 1. Meşrutiyet ilanı ile ilk anayasa yani kanun esası hazırlanmış ve kanun önünde eşitlik ve birey haklarının anayasa güvencesine alınması sağlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez seçim ve seçilme hakkını kullanmış, halk tarafından seçilen meclise Meclis-i Mebusan adı verilmiştir. Osmanlı halkı ilk kez 1876 2. Abdülhamit döneminde ilan edilen 1. Meşrutiyet ve hazırlanan kanun esası yani anayasa ile yönetimde söz sahibi olmuş ve böylece Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli Meşruti monarşi olarak değiştirilmiştir. İkinci Meşrutiyet'in ilanı 24 Temmuz 1908 ile Osmanlı Devleti'nde parlamenter yönetime geçilmiş ve halk seçme seçilme hakkını kullanarak seçimlere katılmıştır. Bununla ilgili bazı kavramlardan bahsedecek olursak kurultay nedir? Eski Türklerde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı meclis, referandum, mecliste karara varılamayan bir konuda halkın iradesini belirlemek amacıyla yapılan oylama, doğrudan demokrasi halkın tamamının bir yerde toplanıp oylama yaparak karar vermesi, Magna Carta 1215'te İngiltere'de kralın yetkilerini sınırlandıran belgedir. Kanun Esası Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası, güçler birliği, yasama, yürütme ve yargı güçlerinin bir kişide olduğu yönetim şeklidir. Atatürk'ten milletimize armağan başlığı altında bakacak olursak, Atatürk ülkemizde Cumhuriyetin ve demokrasinin kurucusudur. Atatürk'ün demokrasiye olan inancını onun milletimiz için yaptıklarında görmekteyiz. Fransız ihtilalinden etkilenen birçok aydın gibi Atatürk de hürriyet, özgürlük prensiplerine Osmanlı yönetim anlayışından daha fazla yer vermesi gerektiğini düşünüyordu. 1906'da ilk görev yeri olan Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Birinci Dünya Savaşı sonrası milli mücadelenin başlarında Atatürk Amasya Genelgesi'ni yayınlayarak Erzurum ve Sivas kongrelerine toplamış, böylece milli mücadelenin milletin desteğiyle devam etmesini sağlamıştır. Amasya Genelgesi'nde ülke bütünlüğünün tehlikede olduğunu belirtmiş, milletin istiklalini milletin azim ve kararı kurtaracaktır kararı alınmıştır. Sivas'ta toplanacak olan kongreye bütün sancaklardan halkın güvenini kazanmış 3 delegenin katılmasını istemiş. Atatürk'ün Sivas Kongresi'ne katılacakları belirleme şekli bir çeşit temsili demokrasidir. Atatürk Amasya'dan Erzurum'a hareket ederek milli mücadele çalışmalarına devam etmiştir. Erzurum Kongresi'nde kongre üyelerinden milli iradeyi temsil edecek bir temsil heyeti kurulmuştur. Yapılan seçimle Atatürk temsil heyetine başkan seçilmiştir. Erzurum Kongresi kararlarında milli kuvvetleri etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır denilmiş. Bu ifade millet iradesine saygı duyulduğunu göstermektedir. Milli Mücadele Hareketi'nin ilk yayın organı İrade-i Milliye, Milli İrade Gazetesi'dir. Sivas Kongresi'nde alınan kararlarla çıkarılan gazete temsil heyetinin Ankara'ya gitmesinden sonra yayılan yayın hayatına Ankara'da Hakimiyet-i Milliye yani Milli Egemenlik adıyla devam etmiştir. Milli Mücadele döneminde çıkarılan bu gazetelerin isimleri bize Mustafa Kemal Atatürk'ün demokrasi çalışmalarını anlatır niteliktedir. Milli mücadele sırasında son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın misak-ı milli kararlarını alması milletin bağımsızlığı yolunda atılan çok önemli bir adımdır. Meclis-i Mebusan'ın kapatılıp dağıtılmasıyla 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış, farklı kültürlere ve eğitime sahip insanlar ülkenin farklı yörelerinden gelerek milli egemenlik ve milli mücadele uğrunda meclis çatısı altında toplanmış. Henüz milli mücadele devam ederken TBMM'nin açılıp milli iradenin hayata geçirilmesi önemli bir adım olmuştur. Meclisin açılmasında olduğu gibi saltanatın kaldırılması da Atatürk'ün milli egemenliğe verdiği önemin göstergesidir. Atatürk 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan ederek milli egemenliği kurumsallaştırmıştır. Cumhuriyetin ilan edilmesi demokrasi yolunda çok önemli bir aşama olmuş. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk cumhurbaşkanı olmuştur. Medeni Kanun kabulü 17 Şubat 1926 ile evlilik, boşanma, miras gibi toplumsal olaylarla kadın erkek eşitliği sağlanarak önemli bir demokratik gelişme gerçekleştirilmiş. Türk kadınına önce 1930 yılında belediye seçimlerine katılma hakkı, 1934 yılında milletvekili seçimlerine katılma hakkı verilmiş. Kadınlara seçme ve seçim hakkının verilmesiyle demokrasinin önemli değerlerine eşitlik ve katılım ilkeleri gerçekleştirilmiştir. Milli mücadele yıllarında Anadolu Müdafaa Hukuk Grubu'nu kuran Mustafa Kemal Atatürk daha sonra bu gruba Halk Fırkası adını vermiş. 9 Eylül 1923'te kurulan Halk Fırkası 1924'te Cumhuriyet Halk Fırkası ismini almıştır. 1935'ten itibaren Cumhuriyet Halk Partisi adıyla siyasi hayatına devam etmiştir. Demokrasinin tam anlamıyla iyileşebilmesi için çok partili siyasi yaşama geçilmesi gerekiyordu. Birden çok siyasi partinin olması, halkın seçme hakkını kullanması ve hükümetin denetlenebilmesi açısından daha demokratik bir ortam oluşturacaktı. Bu durum fark eden Atatürk bu konuda çalışmalar yaptırmış ve çok partili yaşama geçiş denemeleri bu şekilde gerçekleştirilmiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924 Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Adnan Adıvar tarafından kurulmuş. Türkiye'nin doğusunda meydana gelen bir ayaklanmada etkili olduğu gerekçesiyle bu parti kapatılmış. Böylelikle ilk çok partili hayata geçiş denemesi başarısız olmuştur diyebiliriz. İkinci deneme ise Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930 yılında kurulmasıyla gerçekleşmiş. Bu partinin kurulmasını bizzat Atatürk Fethi Okyar'a teklif etmiştir. Fethi Okyar Cumhuriyet Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurarak çalışmalara başlamış. Hızla büyüyen partiye inkılaplara karşı olanlar gelince Fethi Okyar partiyi feshetmiştir. Böylece çok partili yaşama geçişin ikinci denemesi de başarısızlıkla sonuçlanmıştır diyebiliriz. 1946 yılına gelinceye kadar tekrar çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmamış. Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü tarafından 7 Ocak 1946 tarihinde Demokratik Parti kurulmuş. Demokrat Parti'nin katıldığı 1946 seçimlerinde çok partili siyasi hayata geçilmiştir diyoruz. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Bir dahaki konumuzda Cumhuriyetimi Seviyorum başlığı altında dersimize devam edeceğiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin arkadaşlar.